Şu anda İzmir'deyiz.
Göster ablana. Al.
Manavkuyu. Depremzede çadırlarımıza doğru geldik.
Gel gel.
Getir getir annesi getir.
Şöyle tutar mısın bunu?
Getir. Buraya da.
Al bunu da.
Buraya da. Gel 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 gel.
Abi onu bir alabilir miyim? Oradan şeyini.
Söyle bakalım annem.
Hadi.
Gel derim.
Hadi.
Gel gülüm. Şunu şöyle bir tut.
Buraya da. Burada da bir çocuk var.
Söyle.
Al sen de bunu.
Gel gel gel.
Benim oğlum da söylüyor ama utanıyor.
Abla bir fotoğraf.
Al. Al hadi.
Sen de bunu gel.
Al. Al.
Ajandalarınızı gösterebilir misiniz çocuklar?
Al.
Senin bu. Al.
Ajanda verin kardeşime bir tane.
Al anneciğim.
Kardeşime bir tane ajanda.
Hadi al bakalım.
Al.
Hop.
Al bakalım.
Annesi al sen onu. <laughs> Düşürüyor.
Hadi ajandalarımızı gösteriyoruz ablaya.
Tamam. Sen bayrağı, o bayrağı daha çok seviyor.
Sen al oğlum bunu
Ona bayrak ver.
Tişörtler giydi. Afyon'dan. Abi bizi biliyorsun
Abla bir fotoğraf. Ajandanı gösterir misin?
Çocuklar. Çocuklar herkes alabilir mi?
Şunları oynayabilirler.
Fotoğrafı.
Bir
Afyon Orman İşletme Müdürlüğü gönderdi.
Al. Ayşe sen şuraya geç.
Ah, onda mektubumuz var.
Bak bunun içinde mektup var.
Kızımız okuyabilir mi? Afyon'dan gönderdiler.
Abla fotoğraf.
Evet.
Gel buraya yakışıklı.
Bunu da Afyon'dan sana arkadaşın gönderdi.
Resim alıyor musun? Hadi bir al.
Yakışıklı gel buraya. Ona bir araba ver gelsin. Hadi gel.
Bak şimdi bunun içerisinde solo testi var, tamam mı?
Hadi gel.